otuz yıl boyunca İstanbul'da yaşadıktan sonra ani bir kararla Las Vegas'a taşınalı altı ay oldu. Dolayısıyla bu videoda sizlere bütün bunlara değdi mi bundan bahsetmek istiyorum. Önemli bir uyarıyla başlayayım. Bana Amerika nasıl diye soruyorsunuz ya, Amerika bir kıta. Doğu yakasının saat dilimi farklı, kanunları farklı, insanları farklı, sahip olduğu franchise'lar ve zincir restoranlar bile farklı. Dolayısıyla ben Nevada ve Las Vegas odaklı bahsedeceğim. Bazı söylediğim şeyler elbette Amerika'nın geneli için geçerli olabilir ama her yerin birbirinden çok farklı olduğunu bilin. Mesela bir motosiklet sahibiyseniz burada bir araba gibi şeritlerin arasından normal gitmeniz gerekiyor. Ama birkaç dakika batıya sürün, Kaliforniya sınırını geçtiğiniz an arabaların arasından gitme izniniz oluyor. Yani en temel trafik kuralları bile eyaletten eyalete değişiyor. Vergisi, kültürü, zaman dilimi farklı. Benim Nevada'yı seçme mesela kiraların daha düşük olması, vergilerin daha düşük olması, business hukukunun rahat işlemesi gibi faktörlere bakıp seçtim. Neyse, uyarımı yaptığıma göre sorularınıza geçelim. Biraz saçma olabilir ama arabası olmayan biri için toplu taşıma nasıl? Taksi, Uber, metro ve bunun gibi şeyler. Metro yok burada. Trende sadece yük treni var sanırım ama otobüs hattı çok iyi çalışıyor. Hiç sorun yaşamadım. Uber'le de on ila yirmi dolar ücret aralığında çoğu gitmek istediğim yere gidebiliyorum. Çünkü yollar düz ve şehir o kadar büyük değil. Yani İstanbul'da Maltepe'den Mecidiyeköy'e işimin olduğu yere gitmek iki iki buçuk saatimi alıyordu bazen ve kendimi parçalıyordum. Burada arabayla en çok kırk beş dakikayla şehrin bir ucuna veya dağa falan gidebiliyorsun. İşin olan yerler azami on beş yirmi dakika uzaklıkta. Dolayısıyla trafik durumu İstanbul'dan çok çok daha iyi tabii ki. Arabasız da yaşanıyor. Benim yürüme menzilimde market, kafe, restoran her şey var yani. Ama kendi mahallemin dışına çıkmak istersem dakikalarca yürümem gerekiyor. Yani yürüme limitim mahalleyle kısıtlı. Geri kalan her yere gerçekten araba veya otobüsle gitmek gerekiyor. Arabam olsa çok daha rahat ederdim ama Amerika'nın da arabasız yaşama uygun bölgeleri var. Otobüste hiç ayakta gitmedim. Genellikle temiz ve boşlar. Bazen içinde evsiz çarlar falan oluyor. Onları da böyle kardeşim iki turdur burada uyuyorsun hadi diye atıyorlar sonra. Öyle. <laughs> İnsanları ve ırkçılığı aşırı merak ediyorum. Yaşadıklarını anlatır mısın? Irkçılık diye bir şey ben şahsen görmedim. Zaten sokakta yürüdüğünüzde biri Çince konuşuyor, biri İspanyolca konuşuyor, ben Türkçe konuşuyorum falan. Çok fazla farklı kültürden ve ırktan insan var. Tam bir çorba. Dolayısıyla kim oralı, o nereli falan muhabbeti hiç dönmüyor. Belli ırktan veya kültürden insanları belli işlerde veya alanlarda görmek gibi genellemeler ise elbette mümkün. Selamlar Dora abi, Türkiye'de yaşayan her Türk gencinin maddi ve güncel olan ekonomik durumlardan elektronik cihaz erişimi gerçekten çok zor. Orada durumlar bu açıdan elverişli ve kolay mı, kıyaslama yapabilir misin kendince? Geçtiğimiz günlerde iki iki yüz otuz beş dolara MetaQuest iki aldım. Türkiye fiyatına da baktım, yaklaşık on beş bin T L'ydi. Yani neredeyse üç katı kadar fark var. Zaten Amerika'da birçok şeye Türkiye'den daha çok masraf yapıyorken kendimi böyle avutuyorum. Uzun vadede aldığım elektronik cihaz, telefon, araba gibi şeyler bu gündelik harcamalarımı dengeleyecek diye umuyorum. Ve yerleşmeyi düşünen biri olarak ilgilendiğim konu masraf. Bekliyor olacağım videoyu sorusuna geçmek için de harika bir nokta. Kira bin dört yüz dolar. Elektrik, su, doğalgaz, internet, telefon vesaire faturalar iki yüz dolar, aidat yüz elli dolar, mutfak alışverişi de aylık sekiz yüz ila bin dolar arası dersek nasıl bir yerde yaşadığınıza ve ne kadar lüks yaşadığınıza bağlı olarak ortalama iki ila üç bin dolar arası bir menzil diyebilirim bu tarz temel ihtiyaçlar için. Dolayısıyla ekonomi burada da maalesef o eski anlatılan haldeki gibi değil. Burayı da acayip bir enflasyon vurmuş durumda. Ya temel işin yanına işte insanlar Uber vesaire yapıyorlar ya da oda arkadaşı vesaire gibi. Ki benim bu masraflarımda daha sağlık sigortasıydı, arabasıydı, benziniydi vesairesi yok. Dolayısıyla böyle ben Amerika'da konforlu ve net bir yaşam istiyorum. Amerika'nın güzel bir yerinde para da harcayabilerek iyi geçineceğim diyorsanız sanırım bir aylık dört bin dolar elinize net ki. Benim elime dört bin dolar geçse rahat yaşarmışım gibime geliyor, <laughs> öyle diyeyim. Bu arada önemli bir detaydan bahsetmek istiyorum. Bu kadar yüksek kira veriyorum ama en azından barınma hizmeti aldığımı hissediyorum. Acayip bir seviye. Güvenliğidir, havuzudur, cimidir, genel site özelliklerinden bahsetmiyorum. Geçen evden çıktım, balkon ıslaktı. Yağmur yağmış ya da çimleri sulamışlar diye düşündüm. Eve geldiğimde iki tane görevli, e, dev bir kazanı tamir etmeye çalışıyorlardı. Balkondan su aktığını görmüşler, gelmişler, Feyza ile konuşmuşlar, tamire geçmişler. Uzun süre uğraşıp tamir edemediler. Boyumdan büyük kazanı götürüp yenisini getirip taktılar. Benim farkında bile olmadığım bir problemi benden önce görüp bir de üstüne çözdüler. Usta aramak yok. Bu parça aslında kaç para, dolandırılıyor muyum? Yok. Randevulaşmak yok. iki bin dolar civarındaysa da hayatta kalarak ve, e, ortalama stresle herhalde yaşanabilir. Dediğim gibi konuma, alışkanlıklara vesaire de çok bağlı. Önceden gittiysen kısa bir Avrupa-Amerika karşılaştırması. Almanya, İngiltere ve Hollanda'ya birkaç kere gittim ve Avrupa gerçekten daha huzurlu. Şehirlerini yürümek falan daha keyifli. Her tarafta tarihe dokunabilmek çok güzel. Genellikle yeşilliği, temizliği vesaire her şey harika ama aynı zamanda daha sıkıcı ve benim için daha yabancı. Daha yabancıdan kastım hem kültürlerine ve dillerine o kadar aşina değilim hem de orası gerçekten Avrupalı insanların olduğu yer ve bir de sen gelmişsin hissini veriyor. Amerika ise Herkesin olduğu yer hissini veriyor. Hani Amerikalılar var bir de başkaları var değil. Her yerden insan var. Dolayısıyla kendini başka bir parçaymış gibi hissetmiyorsun burada. Maalesef gıda kalitesi biraz sıkıntılı. Yani markette alışveriş yaparken etiket okumak gerekiyor, bilinçli tüketici olmak gerekiyor. Ucuz ürünler başta olmak üzere içinde aşırı miktarda şeker olan ya da saçma sapan kimyasallar olan ürünler falan çok var. Ne bileyim, içinde renklendirici olmayan turşu bulamadım mesela. altı aydır baktığım bütün turşularda renklendirici var. Ha belki o biraz daha okey bir maddedir ama olsun diyelim, istemiyorum. Burası Avrupa kadar sosyal devlet olmadığı için gıda denetimi zayıf. Ee, Avrupa'daki ürünler kadar iyi olmadığına eminim buradaki gıdanın. Ama yine de sosyal devlet olup da gıda denetimi olmayan senaryodan iyidir. Dışarıda yemek kategorisinde ise en azından verdiğim paranın hakkını aldığımı çoğu zaman hissediyorum. İstanbul'da problemlerimden biri de oydu. Benim suya sinir olma olayımı biliyorsunuzdur. Yani su kadar basit bir insan hakkı bizde kazıklama aracı restoranlarda. elli liraya yüz liraya şişe su satıyorlar. Hani fiyatının ne kadar olduğu belli, ne kadar temel bir şey olduğu belli. Çok göz göre göre kazıklama gibi geliyor bana. Ben çok sinir oluyorum buna. Amerika'da da bunun tam tersi, bir mekana girdiğin an sorgusuz sualsiz önüne buzlu suyu koyuyorlar ya. Çünkü çok temel bir hizmet. Ben bunun çok büyük fanıyım. Amerika'da musluktan içme suyu aktığı için bu hizmeti verebiliyorlar demeyin. Eğer mekanlar bu hizmeti vermek isteselerdi bir filtre takmak ya da en azından suyu biraz daha normal bir fiyattan satmak zor değil. Ama onun dışında fiyat performans olarak memnunum. Biraz daha pahalıya yiyor olsam da en azından verdiğim paranın karşılığını aldığımı hissediyorum yediğim ürünlerde. Kendi kültüründen bir insan olmaması nasıl duygu? Bu da yine çok güzel bir soru zamanlaması oldu. Dürüst olmak gerekirse ben zaten Türkiye'de de birçok kültürel anlamda çoğunlukla aynı noktada hissetmiyordum. Yani bunu ha ha ben çok marjinalim anlamında söylemiyorum. Gerçekten bütün toplumlarda biraz daha evrensel kültüre yakın ve biraz daha geleneksel, yerel kültüre yakın insanlar var gibi hissediyorum. Ve ikisi de uzun vadede insanlık için çok önemli. Ama demeye çalıştığım şey şu. Ben Türkiye'deyken de arkadaşlarım ve çevrem yine evrensel kültürden insanlardı. Hobi olarak, öncelik verilen değerler olarak, yaklaşımlar olarak çoğunlukla aynı şeyi paylaşmayan insanlardı. Dolayısıyla burada bir şey kaybetmiş hissetmiyorum bu anlamda. Daha önceki videolarda söyledim. Ben nazik, kibar ve saygılı bir insan olmak istiyorum. Yani Türkiye'de unutamadığım bir anım var. Bir tane ekmekçi vardı. Ekmeğimi aldım, iyi akşamlar kolay gelsin dedim. Adam hani böyle nezaketen ağzında bir iyi akşamlar gevelemeyi bırak, kafasını kaldırıp bakmadı bile. Ve bu tabii ki tek bir olay değil. Türkiye'de başıma çok geliyordu ve her seferinde ya işte insanların hayatı şu an çok zor, dönem çok kötü, mutsuzlar, nezakete bile e, enerji ayıramıyorlar diyordu. Burada geçen gün sabah yürüyüşümde bir tane evsiz, yani bildiğin evsiz adam böyle sırt çantasıyla şey yapıyor. Pislik içinde falan. Aa günaydın falan yapıp Günümün nasıl geçtiğini sordu. Kısa bir ayaküstü sohbet ettik, devam ettik. İnsanlar genel olarak birbirlerine günaydın ve merhaba diyorlar, saygılı davranıyorlar, selamlaşıyorlar, gülümsüyorlar. Bu çok yüzeysel bir nezaket elbette ama evsiz adam bile yapıyor ve pozitif bir toplum ve yaşam için ben bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Ya da ne bileyim Uber'de giderken hiçbir zaman adam elini camdan çıkarıp abi sigara içsem olur mu şeklinde objektif olarak illegal ve objektif olarak zararlı bir şeyi yapmayı teklif etmedi bile. Yani Türkiye'de sorarlarsa şanslıyım, taksicinin teki herif kafasına göre sigara yapıyor. Belki ben astım öleceğim orada yani. Bu kadar düşüncesiz, saygısız ve nezaketsiz bir duruşa sürüklendik Türkiye'de ve bu beni çok etkiliyor. Bana kar tanesi deyin. Sevmiyorum abi ben böyle yaşamayı. Ben güler yüzlü olmak ve insanlara karşı kibar olabilmek istiyorum. Karşımdan da nezaket ve temel bir saygı görmek istiyorum. Çok temel bir insanlık ve toplum bilinci istiyorum. Ve bunu Türkiye'de yakalayamıyorken, kendi ülkemde yakalayamıyorken, kendi insanımdan göremiyorken yabancı olduğum, kendi kültürümden birilerinin olmadığı yerde görebiliyorum. Daha iyi abi, okey yani. Bonus, mesela benim hobilerimden bir tanesi Pokemon kartı toplamak ya da genel olarak oyunlar. Mahallemde birkaç tane çizgi romancı ve kartçı var. Arada bir akşam etkinliği düzenliyorlar. İşte herkes kartlarını toplasın getirsin, takas yapalım falan. İnsanlar aynı zamanda hobilerine ve daha böyle niş ilgilerine de zaman ve para ayırabildikleri için kültürel olarak buralarda da e, komüniteler oluşuyor. Ben çok dahil olmadım ama istesem olurum hissi güzel. Abi şunu merak ediyorum, boş zamanlarınızda yaptığınız bir şey var mı? Sonuçta yeni bir ülkede altı ayda Türkiye'deki bir çevre kurmak imkansız. Hiç sıkılmıyor musun iş dışında? Bir de kültürel olarak alışabildin mi? Sıkılmıyorum ama ben asosyal bir insanım. Ben açıyorum oyunumu oynuyorum. Ormanlık alanda tek başıma yürüyüşüme çıkıyorum. Bulutları izliyorum. Gidiyorum yemek yiyorum. Benim keyfim çok yerinde. Ama dediğim gibi ben asosyal bir insanım. Feyza biraz daha zorlandı arkadaşları ve ailesi olmadan. Türkiye'ye dair bir numaralı özlediğim şey elbette ailem ve arkadaşlarım. Dolayısıyla bir yalnızlık durumu var. Bir sosyallik eksikliği var. Ben asosyal olduğum için çok etkilenmiyorum. Uzun vadede daha negatif etkilenebilirim. Yapacak bir şey var mı sorusunaysa benim söylediğim aktiviteler dışında burası Las Vegas. Haftada bir dünyaca ünlü bir karakter geliyor. Git otobüse atla elli dolara izle. Bir tane yemekçi var, böyle gözlerini bağlıyorlar. Garsonlar gece görüşü dürbünü takıyor böyle, hadi yemeğin tadından şey yap falan. Hani böyle adamlar zaten vakit geçirmenin ve eğlenmenin bütün yollarını bulmuşlar. Bu şehrin bütün olayı o. Ben şu an ekonomik durumum çok iyi olmadığı için bu tarz ekstravagant şeyler yapamıyorum. Ama parası olan biriyseniz Vegas'ta sıkılma gibi bir ihtimaliniz olamaz. Mümkün değil. Olmaması lazım. Olduysa yanlış yerdesiniz demektir. Neden Avrupa değil Amerika? Work and study ile yurt dışına gitmek ve sonra orada kalmak için mantıklı bir yol mu sence? Yani onların vize şeylerinin nasıl çalıştığını bilmiyorum ama neden olmasın? Benim için neden Avrupa değil? Bir, hazır Amerika vizem vardı. Avantajlıydı. İki, Amerika'nın beni daha kolay ve daha uzun vadeli alabileceğini tahmin ediyordum. Üç, Amerikan kültürüne e, Avrupa'dan daha yakınım. dört. Buranın dilini biliyorum, Avrupa'nın bilmiyorum. beş. Avrupa'da ortalama bir yani şirket için vergi, hani böyle kilise milise her şeyi dahil ettiğinde sanırım yüzde elli iki gibi bir şey yapıyor. Normal bir çalışan ve sosyal devlet sevdalıları için Avrupa harika bir yer ama bir girişimci için bence hiç iyi bir yer değil Avrupa. Finans bulmak olsun, özgürce iş yapmak olsun, ağırlıkları altında ezilmemek olsun, bir business inşa etmek için Amerika çok daha iyi ve bu matematiksel bir gerçek. En büyük şirketlerin yüzdesine baktığınızda çok büyük bir oranda Amerika'da çıkıyor zaten. Çok bireyselci bir insanım ve Avrupa'da dokuz çocuk yapayım da devlet bana baksın yapan insanı besleyen kişi olmak ideolojik olarak bana o kadar ters ki bir şey üretesim gelmez benim orada. Buraya geldiğimden beri oyun fabrikası gibi çalışıyoruz, görmüşsünüzdür. Deli gibi bir şeyler üretiyoruz ve daha fazlasını üretmek için elimizden geleni yapacağız. Bunun için de özgürlük ve hükümet bizden uzak dursun. Yaşasın minarşistlik. Los Angeles, San Francisco, New York gibi böyle adını duyduğunuz e, büyük lüks şehirleri ben tavsiye etmem. E, çok net büyük bir geliriniz yoksa oralarda vergiler yüksek olduğu için, ürünler pahalı olduğu için, ev kiraları çok daha yüksek olduğu için otomatikman daha zor bir yaşama girmiş oluyorsunuz. Benim gibi araştırın, açın Zillow'u bakın. Ben işte kiralara uygun Vegas seçtim. Vegas'ın bir tık yüksek kiralı olan bir yerini seçtim ama bir süreliğine yurt dışında yaşamayı deniyorken tam girmek istedim. Hani o farkın e, yaşam kaliteme yansıyacağını ve onun da verimliliğime yansıyacağını umdum diyeyim biraz. Ama işte stratejik bir şey bulup hem uygun maaş hem uygun kiranın olduğu denklemi yakalamak gerekiyor özetle biraz da yapılan işe beklenene göre falan ama New York, Los Angeles yok bence kesinlikle. Ora, oralar zengin yerleri. Çok zengin insan yeri oralar. Zor yani bence. Çok sorulan sorulardan bir tanesi de sağlık sistemiydi. Kötü biliniyor, gerçekten kötü mü diye sormuşsunuz. Evet, söylenen kadar kötü gibi görünüyor. Benim sigortam yok. Hiç hastaneye gitmedim. Her gün gitmem gerekmemesini umarak yaşıyorum. Çünkü ambulans çağırmak bile bin dolar ve fiyatlar gerçekten çok uçuk. Bunun tek artısı kendime çok daha iyi bakmaya çalışıyorum. Böyle Amerika'ya geldiğimde hep böyle işte koşan insanlar, sağlıklı beslenenler falan görüyordum. Ve dedim ki nasıl bir yaşama motivasyonu bu, bu kadar uğraşıyorlar? Adamlar meğer sağlık sisteminin eline düşmemek için kendine bakıyormuş büyük ihtimalle. Gerçekten çok korkunç. Ee, ekonomim biraz rahata çıktığında ilk almak istediğim şeylerden biri sağlık sigortası. Ama onların da şunu kapsıyor, bunu kapsamıyor, bu hastane var, bu hastane yok, şu ambulans var, buraya gidebilirsin falan. Çok komplike, pahalı ve efektiflikten uzak bir sistem maalesef. A B D'ye taşınmak, yerleşmek, yaşamak isteyenler için nasıl yapmaları ve nasıl gelmeleri, nelere dikkat edip nelere öncelik vermeleri gerekir? Bu konularda edindiğin tecrübeleri merak ediyorum. Saygılar.
Burada şöyle bir yanlış anlaşılma var. Sanki böyle bir yöntem varmış ve onunla Amerika'ya gidiliyormuş gibi. Öyle değil. Bin çeşit vize var, bin çeşit koşul var ve herkesin kendi yetenekleri, mesleki bilgisi, birikimi vesairesi dahilinde bu yolu kendine çizmesi gerekiyor her-, herhangi bir ülke için. Ben benim iş ve isteklerim doğrultusunda olan ülke Amerika'ydı. Riot Games üzerinden olan B iki iş ve turist vizemi kullanıp buraya geldim. Onu şimdi yeni bir şirket aracılığıyla üstün mesleki yetenek vizesine dönüştürmeye çalışıyorum. Şu an dönüşüm sürecinde etiketi aldım. Bu etiketi kullanarak Amerika'da kalabiliyorum. Yani çok spesifik tüm bunlar için bu arada hani vizesi, avukatı, iş kurması, banka hesabı her şey için toplam baktığınızda bir on beş bin dolara yakın mal oldu bana. Çok ağır bir ücret maalesef. Değinmek istediğim konulardan biri bu. Ben gerçekten hayat birikimimi yaktım buraya gelmek için. Yani bütün bu avukat masraflarıydı, kirasıydı, taşınmasıydı, her şeyle bütün paramı bitirdim. Değdi mi diye soracak olursanız daha sonuçlanmamış olmasına ve vize alamama ihtimalim olmasına rağmen bence değdi. Evet, şu an elimde bir şey yok ama bir tane güzel oyun ürettik. Ee, çıkarmak üzere olduğumuz yeni oyunlarımız var. Amerika'da bir şirket kurmuş oldum. Daha şimdiden burada dünya çapında işleri büyüteceğimiz yabancı bir firmayla partnerlik kurmaktayım. Ve her şeyden önemlisi otuz yıl boyunca İstanbul'da yaşadıktan sonra bunun kocaman bir hata olduğunu öğrendim ve bu saatten sonra ne olursa olsun bir numaralı dönmek istemediğim yer falan İstanbul. Yani Amerika vizem onaylanmazsa başka bir Avrupa ülkesidir, Avustralya'dır, Güney Asya'dır falan giderim, İstanbul'a gitmem. iki buçuk üç saatlik trafiklerde egzoz içerisinde geçirdiğim vaktin ne kadar yazık olduğu, metrobüslerde insanlarla sardalya gibi gitmenin ne kadar konforsuz bir şey olduğu, mafyadan farksız taksilerin eline düşmüş olmanın ve paranla kalitesiz hizmet almanın saçmalığı, gürültüsü, kirliliği, yoğunluğu, her şeyiyle gerçekten yani ben en başta şey diye düşünüyordum çünkü on altı on sekiz milyon nüfuslu canlı canlı bir şehirden iki milyon nüfuslu küçücük bir şehire taşınıyorum. Çok sıkılmaktan falan korkuyordum ama alakası yok. Huzur kavramıyla tanıştım. Karşıdan karşıya geçmek bile bir stres faktörü İstanbul'da. Çünkü o yaya geçidinin başında dururken adamın durmayacağını biliyorsun. Minibüsün teki basıp geçiyor böyle ve hani sen bir şey yapsan seni öldüreceğini biliyorsun. Yanına kalacağını biliyorsun bir de üstüne. Bu, bu tarz şeyler küçük şeyler ama toplumun genelinin kurallara saygılı olması ve birbirine saygılı olması insanın genel huzur seviyesini çok etkiliyor. En azından benimkini etkiliyor. Ben kar tanesiyim. School shooting ve silah olayları insanları çok korkutan bir faktör ama matematiksel olarak bunlara baktığınızda ekstrem korkular bunlar. Yani elbette bunlar problem ama beş yüz elli milyon insanın yaşadığı bir kıtada Kaotik şeyler oluyor, evet. Genel toplamdaki güvenlik hissini ölçmek çok zor bir şey ve değerli bir arkadaşımın daha önce dediği üzere hayatımızı ekstrem korkulara göre yaşayamayız. Yani Türkiye'de depremden korkacağız, Hollanda'da denizlerin yükselmesinden korkacağız, Amerika'da silahtan korkacağız, İzlanda'da volkandan korkacağız, Hawaii'de kasırgadan korkacağız. Ekstrem doğal ve sosyal felaketler var olan şeyler ama düşük olasılıklı olan şeyler. Uçağa bindiğimizde nasıl aslında arabaya binmekten daha güvendeysek ama daha gergin hissediyorsak kendimizi, çok ekstrem bir senaryo olduğu için aynı mantık gibi geliyor bana. Ben sokaklarda kendimi güvensiz hissetmiyorum burada. Beverly Hills'te arabanın önüne siyahiler atladı diye çok korkmuştuk. Hele ki öyle bir muhitte. Bu tip sorunlar hala var mı? İnsanlar güvende hissetmiyor mu Los Angeles'a gittiyseniz? Bir de Vegas suni bir kent, çölün ortasında yalnız vesaire diyorduk. O hissiyat var mı? Evet, yani şehrin herhangi bir tarafından çıktığınızda boşluk, çöl. Ben pek çıkmıyorum. Çok sorun değil. İşte çölde ata binenler var, ateş edenler var, hiking yapanlar var falan. Ee, güzel doğal alanlar da var aslında yani. Arabam olsa daha çok keşfetmek isterdim. Güvenlik konusunda da belli yerlere özellikle gece gitmek istemiyorsun. Mesela San Francisco'da güneş battıktan sonra dışarıda takılmıyordum. Çünkü madde bağımlılarını görüyorsun. Ya da Feyza ile şöyle komik bir anımız var. Biraz sıkıntılı bir mahalleden geçen bir rotamız vardı. Dedik ki yürürüz ya, ne olacak, hızlı yardırırız. Birinci dönemeçte full kar maskesi takmış, para sayan siyahi bir adam. Biraz indik, diğer köşede birkaç tane kar maskesi takmış köşede duran adam falan. Biz en iyisi Uber'e binelim ya diye döndük falan. Ama bunları genel olarak bölge bölge ayırt edebiliyorsun ve uzak durabiliyorsun. Ben Vegas'ta iki kere gece çığlık duydum. Böyle seni öldüreceğim falan diye bağırıyordu biri. dokuz yüz on biri aradım. Kadın büyük ihtimal benim rüya gördüğümü düşündü. Çünkü bir süre sonra çığlıklar hala devam ediyor mu falan yaptı böyle. Ve gerçekten kesilmişti ama eminim Feyza da duydu yani. Ama sonra bir şey olmadı. Ya büyük ihtimal çift kavgası gibi bir şeydi ama demek istediğim böyle e, tehlikede hissettiğim bir an hiç olmadı. Buranın en büyük problemi trafik canavarları maalesef. Çünkü Vegas eğlence şehri, millet uyuşturucusunu, alkolünü alıp sonra trafikte birilerini öldürebiliyor. Böyle ciddi bir problem var. Dolayısıyla güvenlik anlamında en dikkat ettiğim şey aslında trafik. Onun dışında doğru yere gittiğin sürece sorun yok. Türkiye'nin Amerika'dan daha iyi olduğu şeyler var mı? Ee, var. Bankacılık sistemi bunlardan bir tanesi. Türkiye'de bir yerden bir yere para atmak vesaire, e, o sistemler çok hızlı ve rahat çalışıyorlar. Bizim bankacılık sistemimizin ayrı problemleri var ama o temel sistemle alakalı değil. Örnek veriyorum. Geçen Feyza için işte ailesini görmeye Türkiye'ye dönecek.
Uçak bileti almaya çalışıyoruz. Banka hesabımda yeterince para var, bakıyorum. Sürekli red veriyor. Sonunda ayarlara girip bir baktım, otuz bin T L internet harcama limiti diye bir şey var ve arttıramıyorum. Ulan para benim. Benim olan parayla ülkeme dönecek bileti alamıyorum. Parayı Amerikan hesabıma atıp Amerika'dan uçak bileti almam gerekti. Kendi paramı harcamaya limitim var. Böyle bir saçmalık olabilir mi yani? Bundan bahsedeyim dedim ama yapısal olarak bankacılık sistemimiz daha iyi. Bir de mobil veride kesinlikle daha iyiyiz. Burada en azından benim kullandığım sağlayıcı, e, çoğu zaman düşük çekiyor. Böyle kenarda köşede çekmiyor. beş G olmasına rağmen çok öyle hissettirmiyor. Hızlıca kotam bitiyor falan. E, onlardan çok memnun değilim. Tabii ki kebap özlemi ve belli lezzetsel özlemler oluşuyor. Türk döneri tweetimden linç yedikten aylar sonra itiraf etmeliyim ki Amerika'ya taşındıktan sonra Türk dönerini çok özledim. Güzel kebap bulmakta gerçekten zorlanıyorum. Ne kadar arkadaş edinebildin? Türk olman bir şeyi etkiledi mi? Arkadaş edinmedim ama edinmek için çaba da göstermedim. Yani bu bahsettiğim komünitelere gidip insanlarla ilişki kurmaya falan çalışmadım. Dediğim gibi asosyal bir insanım. Türkiye'de de çalışmıyordum. Türkiye'de arkadaş ortamımın arkadaş ortamı genişlemesi veya iş aracılığıyla arkadaşlarım oluyordu. Sosyalleşmeye çalışan insanlara denk geldim. Mesela bir barda oturduğunda yanındaki insan işte seninle sohbet etmeye başlayabiliyor. Aa, siz neredensiniz, ne yapıyorsunuz falan. Hani üzerine gitsen gidersin. Çok fazla sosyal etkinlik vesaire var. Türk olmam da bir şeyi etkilemiyor söylediğim üzere. Sosyal bir devletten kapitalizmin göbeğine gitmenin verdiği şok. Ee, bir kere bir restoranda garsonumuz o kadar yaşlı bir kadıncağızdı ki ya kadının elleri falan titriyor böyle. Orada olmaktan mutsuz olduğu çok belli. Zorunda olduğu için çalıştığı çok belli. Ve yaşlı bir insanı böyle görmek Türkiye'de çok karşılaştığımız bir şey değil. Çünkü emeklilik vesaire biraz daha genel sistemlerimiz var bu konuda. Ama yine de bu sorunun çözümünün insanların maaşından her ay zorla çok ciddi miktarlarda S G K'lar, M G K'lar kesilmesi olduğunu düşünmüyorum. Yani Türkiye'de sağlık sistemi bedava, hey, e, emeklilik hey dediğiniz her şeyin parasının nereden geldiğini anlamak için maaş bordronuzu açmanız yeterli. Uzun vadeye vurduğunuzda bu parayla kendi geleceğinizi garanti altına almak ister misiniz gibi bir soruya evet deme şansınızı aslında kaybetmiş olduğunuzu görüyorsunuz. Yani zorla güzellik olmaza geliyorum ben. Bizim ülkemizde zorla güzellik oluyor. En azından güzellik oluyor diyebiliriz. Burada kendi finansal özgürlüğünü uzun vadede garanti altına almaz ya da alamaz isen gerçekten zor şeyler seni bekliyor. Yani o kadın zamanında birikim yapmamış da olabilir. Birikim yaptığı halde kanser olup sağlık sisteminin içine düşüp ya da başına bir felaket gelip kardeşi Meksika'ya kaçırılıp falan gibi bir şeyle finansal bir çöküntü yaşamış da elbette olabilir. Ve bu gerçekten çok korkunç ve kötü bir bir şey. Ama dediğim gibi bunun karşılığı hey bunu vermezsen sonsuza dek devlete borçlusun olmamalı bence. Özetle kendi seçimlerim dahilinde risk almayı ve sonuçlarını kabullenmeyi tercih ederim. Ama sence oraya işsiz olarak gelip kafe, bar, restoran gibi yerlerde çalışmak ne kadar mantıklı? Farz edelim ki geldik, ne kadar mutlu olabiliriz? Gözlemlerine bağlı olarak orada çalışan kasiyerler, garsonlar ne kadar mutlu? Gördüğüm insanlar, yani çalışan sınıfındaki insanlar, bu bahsettiğim yaşlı hanımefendi gibi hariç, ekstrem koşullar hariç genellikle mutlu, nazik, saygılı ve güler yüzlüler. Zaten burada bahşiş kültürü çok ön planda. Bahşişi alabilmek için sana iyi hizmet vermesi gerekiyor. Dolayısıyla genellikle güler yüzlü ve iyi bir hizmet görüyorsun. Bu insanın arka plandaki hayatı nasıl gidiyordur bilemem. Ama, ama bu bahsettiğin tarzda bir iş sonucunda sahip olduğun yaşam standardının Türkiye'dekinden iyi olacağını tahmin ediyorum alım gücünden dolayı. Burada bir arkadaşım DoorDash yapıyor ama mesela istiyorsanız onunla böyle bir röportaj <laughs> videosu gibi bir şey yapabilirim, böyle podcast'im tırak. Bu tarz farklı alanlarda Türklerle buluşmaya çalışıp onların tecrübeleri üzerinden sorularınızı aktarıp bir şeyler falan yapabilirim. Fena fikir değil abi, bak bunu yapalım. Geç de olsa toparlayacak olursam elbette başka bir ülkeye taşınmak sihirli bir değnek değil ve bütün problemlerinizi çözmüyor. Ama problem takasında yaptığınız seçimler en azından size ait olduğu için, kendi dertlerinizi seçtiğiniz için bir şekilde biraz daha iyi hissettiriyor. Sonuçta deprem endişen azalıyor ama sağlık sisteminin eline düşme endişen artıyor. Daha düzenli ve temiz yerler geziyorsun ama yürüyerek bir şeyleri keşfedebilme menzilin kısıtlı. Nazik insanlarla yaşıyorsun ama en yakınındaki insanlar uzakta kalıyor gibi bir endişe takası yapıyorsun aslında. Ve hem mali anlamda hem stres anlamında hem evrak işi, uğraş, bütün bunlara değdi mi diye soracak olursanız ben değdiğini düşünüyorum. Çünkü başka bir kıtada, başka insanlarla, başka bir kültürde yaşamak hayata dair ne isteyip istemediğim konusunda da bana önemli derecede ışık tuttu. Ne olursa olsun burada bir şirket kurmuş oldum. İşimi büyütmek için fırsatlar yakaladım. Tüm bunların toplamında bu uğraşa değdiğini düşünüyorum. Yanıtlayamadığım çok fazla soru oldu ama onları da artık ya daha uzun vadede yanıtlarız ya da derinlemesine gireriz. Başka videolarda da görüşürüz diye umuyorum. Kendinize iyi bakın. En son çok saçma bir şey söylemek istiyorum vibe'larla alakalı. İstanbul ve Las Vegas isimleri kapışıyor olabilir. Ama Maltepe'den Summerlin'e kesinlikle upgrade olduğunu düşünüyorum.